Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7 Second Riddles kanalının bulmacalarına bakacağız. Zaten daha önce de videosunu çekmiştim. Çok eğlenceli bulmacaları var. Bakalım bugün çözüme ulaşabilecek miyiz? Bu arada size çok güzel bir duyurum var. Bayağıdır istediğiniz soru cevap videosunu çekmek istiyorum ve hatta bunu böyle mukbang'li falan yapmak istiyorum. O yüzden şuradan bir yerden Instagram adresim çıkacak. Oraya özelden merak ettiğiniz soruları yazın. Ben de böyle yemek yiyerek bir mukbang videosu çekerek cevaplayacağım hepsini. Videoyu ne zaman çekerim tam bir tarihi yok. Biraz soru birikmesini bekleyeceğim. Oraya girdiğiniz zaman bana soru yazdığınızda bir de takip ede de basarsınız herhalde <laughs> yani. Duyurumu da yaptığıma göre hadi o zaman gelin hemen videoya geçelim. İlk testimiz hangisini tercih edersin şeklinde bir test olacak. Bakalım neler gelecek başımıza. Who would you save first? Hangisini önce kurtarırsın? Köpeğim, birisinin çocuğu, bir de 5000 dolar. Abi tabii ki çocuğu kurtarırım yani şimdi burada. Hadi tamam köpeği de kurtarırım ama hani köpek mi çocuk mu? Abi çocuk yani. Burada herhalde hepiniz <laughs> çocuğu seçerdiniz. 5000'i seçen var mı yani bilmiyorum. Aa zaten köpek yüzebiliyor. Aa zaten köpek de zaten <laughs> yüzüp çantayı alabilir. Burada kimi kurtarırız ilk? Annem, babam, 1 milyon dolar. <laughs> Bakışım. Abi valla annemi kurtarırım ya yani 1 milyon dolarla anne alamazsınız ama yani annesiz olmaz. Annenin sevgisi bulunmaz. Bakalım ne olacak? Ha yorumlara yazın diyor. Siz de yorumlara yazın. Valla ben annemi kurtarırım. <laughs> Yani 1 milyon doları atlarım diyen varsa <laughs> bilemedim artık. Hangisi çocuk kaçırıyor? Kidnap yapıyor yani çocuğu kaçırıyor hangisi? Abi nereden bilelim? Şapka var birinde. Birinde montu aynı. Ha bak bir kıyafet uyumu var sanki. Soldakinde şapka var. Ortadakinde mont var. C diyeceğim. Ben C diyorum. Çok hızlı konuştum ama. Aa, cevap A'ymış. Nereden anladık? Ha, cevap şu yüzden A. A'da çocuğun elini adam tutuyor. Yani çocuk istekli değil gibi. Hatta bakın böyle bir baktığınız zaman fark ediliyor sanki. Ama B ve C'de çocuk da elini kaldırmış böyle. O büyük adamın elini tutuyor. Ama A'da sanki böyle çekiyor gibi biraz. Yani ama bunu bulmak <laughs> gerçekten çok zordu. Yine hangisi çocuğu kaçırıyor? Bakıyoruz. Abi şu B'de sanki çocuğun ayağına basıyor gibi. Bak görüyor musunuz şurada? Ben B diyeceğim herhalde. A'da bir şey göremiyorum. Yani duruyorlar işte böyle. C'de de elini tutmuş ama B'de ayağına basıyor. Aa cevap C çıktı. Niye? Ha diyor aslında biraz saçma olmuş cevap. Diyor ki siz asansörde çocuğun elini tutmanıza gerek yok. Yani niye gerek yok abi? Ne bileyim elini bir yere sürmesin yani böyle yanımdan ayrılmasın diye. Bu cevap biraz saçma olmuş. Burada da hangi kapıyı seçersin diye bir soru var. Bakalım hangi kapıyı seçeceğiz. Şimdi 3 tane kapımız var. Bakalım birincisinde seri katil var. 300 kişiyi öldürmüş ama 1890'da. 1890'dan bugüne kadar nasıl yaşamış? <laughs> Bence ölmüştür o ya. Burası 1830 derece sıcak. Diğer kapı da muhtemelen çok soğuk. Likit nitrojen varmış. O da çok soğuk yani bayağı buz. Yani 1800 küsürlerde öldürmüş adam. <laughs> Şu an 2000'lerdeyiz. Yani ben şu en sağdaki kapıyı seçiyorum ya. Seri katilli olanı abi. Seri katil kesin ölmüştür çünkü yani 1800'lerde öldürmüş. Bir kere zaten soldakine girsek buzlu olana kesin donacağız. Kaçarı yok.
Ortadakine girsek kesin yanacağız. Onun da kaçarı yok. Ben sağdaki diyorum ya. Seri katilli diyorum. Aynen bak burası <laughs> çıktı çünkü yani adam 1800'lerde bak ne diyor? 1890'da öldürmüş. Yani o kadar uzun yaşayamaz herhalde. <laughs> 4 litre ayırabilir misin diyor. Tam olarak bir 4 litre. Elimizde bir 5 litrelik bidon var. Bir de 3 litrelik var. Ama 4'ü nasıl ayırabiliriz? 5'e doldursam 5 olur. <laughs> 3'e doldursam 3 olur. 3'e doldursam 3'ten 5'e koysam bilemedim. 5'e koysam 5'ten 3'e döksem 2 litre kalır. Ben yapamadım. <laughs> Ben gerizekalıyım herhalde. <laughs> Nasıl olacak? 5'lik ve 3'lük var. Tamam, 5'i dolduruyormuşuz. Evet, bir yerde 5 litremiz var. Bir yerde 0 litre. 5'ten 3'e döküyor. Evet, 3'e 2 olarak ayrıldı. Ha, 3'ün hepsini boşalttı. Sonra kalan 2'yi oraya koydu. Ha. <laughs> Benim kafa az çalışıyor demek ki. Sonra 5'i dolduruyor. 5'ten 3'ün üstünü tamamlıyor. Dur lan bir saniye, 4. Ha, sol tarafta da 4 kalıyor. Doğru. Ya benim kafa çalışmıyor biraz herhalde. Hangisi fake diyor, hangisi sahte bayrak? Kanada bayrağı soldaki tabii ki bence, yani zaten bunu biliyoruz herhalde. Soldaki sahte. Oh, doğru. Güney Kore ya da Kuzey Kore hangisiydi bu? South, North. Ben hep karıştırıyorum onları ya. Soldaki diyorum. Soldaki yanlış. Hah, bunu da bildim, güzel. <laughs> Hindistan bayrağı hangisi çakma? Sağdaki diyeyim bakayım ne olacak? Hah, bunu da bildim. <laughs> İyi bak. Meksika'nın bayrağı. Papağan Meksika'nın amblemi olabilir mi? Niye olmasın? Ben soldaki yanlış diyorum. Aa, bunu da bildim lan ben. İyi sallıyorum ha bugün. Slovenya bayrağı. Bunu biliyorum çünkü bizde böyle bir yastık var bu şekilde. Ben soldaki yanlış diyorum. Ha yok, yanlış yapmışım. <laughs> Demek ki yastığa güvenmemek gerekiyormuş. Arjantin bayrağı hangisi olabilir? Sağdaki yanlış diyorum. Ah doğru, bunu da bildim. Bak hem böylelikle genel kültürümüzü de geliştiriyoruz bir videoyla. İki kuş. İki taştan bir kuş. Bir videoyla iki taş. Soldaki yanlış. Son anda onu da bildim. <laughs> Brezilya'nın bayrağı hangisi sahte olanı? Soldaki herhalde sahte olan ya. Bakıyorum. Aynen, soldaki sahte çıktı. Bangladeş bayrağı hangisi yalan? Bangladeş bayrağı soldaki yalan diyorum ya ben. Soldaki yalan olsun hadi. Ha, sağdaki yalanmış. Logoların arkasındaki sırrı biliyor musun diyor. Bakalım Pepsi logosunda mesela nasıl bir gizli bir sır varmış. Ben bilmiyorum Pepsi'de nasıl bir şey var. Ha, çevirince is dead. Yani dead acaba baba olan dead mi yoksa ölü olan dead mi? <laughs> İnşallah baba olandır. Hyundai'da ne varmış? Ters çevireyim bakayım Hyundai'yi. İyadnoi. Öyle bir şey olmuyor. <laughs> Olmuyor. Hyundai'la ne ilgili şey var? Sır? Ha. Amblemde. Ana! İki tane adam, el sıkışan adam varmış lan Hyundai'da. Amazon'un logosunda nasıl bir gizli sır varmış? Böyle arkasında ne varmış? Aa, ben bunu biliyorum ya. A'dan Z'ye. Yani A'dan Z'ye aradığın her şeyi bulabilirsin. Bak zaten göreceksiniz. Evet, A'dan Z'ye her şey var diyor yani Amazon'da. Vaio ambleminin olayı neymiş acaba? Bu Vaio Sony Vaio olması lazım. Bir adam Çıkacak sanki ama tam olmamış gibi de anlamadım. Ne diyor? Analog and digital sinyal. Vallahi hiç anlamadım ama <laughs> yani bir fikir var. Ha, Beats'in bu da logosu. Beats logosunda abi B var işte yani. Ne var ki başka? Ters çevirince de 9 oluyor. B'de ne var? Ya bu ne ya? <laughs> Oraya burun koyuyorsun da bir şey ağız koyuyorsun, kulaklık oluyormuş. Formula 1'de yani siyaha bakarsan F var, ortaya bakarsan 1 var. Onu biliyorum yani gözüm görüyor onu. Ama bilmediğimiz... Aa tamam bak işte ben onu görüyorum. 1 var o ortada. Ya bunu herkes görüyordur herhalde yani. Levi's. Levi's'ın ambleminde ne var ya? Merak ettim. Alttaki bombe acaba popo mu olacak? Yani pantolon, popo, Levi's falan. Onun gibi bir şey mi? Part of your body. Aynen orası popoymuş. <laughs> Bunlardan hangisi en aptal? Bakalım. Abi şimdi bir ateş ederse, bir ateş etse adam yere yığılır, kendi düşer aşağı. İki, bence iki bayağı aptal. Oğlum sen orada duracağına bir adım arkaya atsan da bu dayı aşağı mı düşse acaba? <laughs> Ben iki diyorum yani benim düşüncem öyle. Yani iki adımını bir geri atarsa zaten birden kurtulmuş olur. Bir sabah kar yağıyormuş gündüz vakti. Bakalım başımıza neler gelecek. Tim böyle demiş ki bir evde parti verelim falan. 3 tane arkadaşını çağırmış. Akşam 11'de gelin diye. Lucy, Lucas, Scott. Tamam bu arkadaşlar geliyor. Onlar geldiğinde ama Tim'i ölü bulmuşlar. Aa, ev sahibi ölü. Hemen polisi arıyorlar. Bakalım ne olacak? Polis işte inceliyor falan filan, oralara geçiyoruz. Tim saat 9'da öldürülmüş. Sabah herhalde. Yo bilemiyordum ya. Arkadaşlarına soruyor sen ne yapıyordun diye. Adam diyor ki, Lucas diyor ki ben öldürmedim. Ben şey yapıyordum evde, mutfağı temizliyordum. Scott diyor ki ben 9'da kitap okuyordum diyor. Evde kitap okuyordum. Lucy de diyor ki golf oynuyordum. My boss all morning. Ha, bütün sabah patronumla ben golf oynadım diyor. Ha, bunlardan birisi katil. Ama hangisi katil? Bilemedim ya. Hangisi katil acaba? Adam mutfağını temizleyen temizleyebilir yani. Saçma bir şey bu göremedim. Ben şu kadın diyeceğim ya. Patronumla golf oynuyordum. Aha vallahi o çıktı. Aa diyor ki kar yağıyor diyor dışarıda. Ne golfü? Oo, yatıyorsun diyor, uyuyorsun diyor. Bir gün kumsalda güvenlik pahalı bir saat buluyor. Mikrofon megafondan arıyor saatin sahibini. 3 kişi geliyor. Bakalım bunlardan hangisi gerçek sahibi? James, David, Robert. Zengin olanı bulmamız lazım. James'e bakıyoruz. James standart yani bir şey yok. Tipinde bir şeylik var böyle. David dombili mombili bir şey. Aha David'in kolunda şey, aha bu gördüm. David'in kolunda şey var. Yanık izi var. Abi sen gözün de görmüyor, hırsızlığa gelmişsin ya. <laughs> David, saat David'in. Aa Robert zaten saate ihtiyacı yok ki, adam görmüyor. Bak o da mantıklı. İkisi kalıyor. Zaten bir dediğim gibi David'in kolunda yanık izi var. Mantıklı abi, sen hem gözün görmüyor hem saati almaya <laughs> gelmişsin. Jane New York'ta çalışıyormuş. Sevgilisi de Chicago'da çalışıyormuş. Yani biraz uzaklar, aralarında mesafe var. Kız yurtta kalıyor, adam da tek yaşıyor. Birbirlerini de çok seviyorlar. Bakalım nasıl kötü bir olay çıkacak herhalde. Her gün de konuşuyorlar telefonla. Fotoları değiştiriyorlar mıymış neymiş onu tam anlamadım. Jane 3 tane foto alıyor. Arkadaşı Jane'e 3 tane fotoğraf atıyor.
Jane baktığı zaman ağlamaya başlıyor. Aa, kesin aldatıyor bu, bir yerde fotoğrafta yakalanacak kesin. Ve ayrılıyorlar. Adam 3 tane fotoğraf atmış. Ha, anlık atmış. O anlıkta acaba bakalım. Aa, 2 tane diş fırçası var lan orada. Aa, bu ne? Aa, bardakta şey var. Bardakta dudak ruju var ve 2 tane diş fırçası var. Lan sen ne kadar <laughs> salak bir adammışsın ya. Bütün hayatımız tepe taklak olmuş. Niye? Ana, kız arkadaşımıza bir tane alkollü sürücü çarpmış. Ve kız arkadaşımız şimdi hastanede çok kritik bir durumda. Aha, patron da işten kovmuş. Abi bir ton da ödememiz var. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Aha, evimizi de elimizden almışlar. Evimize haciz gelmiş. Hadi iş gitti, kız gitti, ev gitti. Kirayı ödeyecek para da yok. Bu nasıl pislik bir hayat lan böyle? Takılıyoruz diyorsun. Böyle şeyde sokakta takılıyoruz. Bir tane adam yanımıza geldi. Bize bir kutu veriyor. Üstünde de kırmızı tuş var. Tuşa basarsan bir tane rastgele insan ölecek diyor. Hadi. Kimin öldüğünü bilmeyeceksin. Erkek mi kadın mı kim tanımayacaksın sen diyor kimin öldüğünü. Bunun nasıl gerçekleştiğini de bilmeyeceksin. Ve 1 milyon dolar alacaksın diyor. He. <laughs> Tuşa basar mısın? Abi şimdi tuşa basarsak 1 milyon dolar, birisi ölecek. Ama kız arkadaş var, ev var. Basmam herhalde ya. Bilmiyorum, basabilirim. Ne oldu? Aa, yorumlara yaz diyor. Ben basarım ya. Basıyorum ya. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 7 Second Riddles kanalındaki eğlenceli bulmacalara baktık. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolara göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.